Bugün gene bir iş günümüzün ardından arkadaşımız kısır yapacak bize öğlen yemeğimiz. Ellerine sağlık. Leblebi ayıkladık. Yöre yöre farklıdır bu kısır yapımı. Bizim bu yöremize ait bu kısırımız. Ellerine sağlık arkadaşım. Soframız hazırlandı. Yeşilliklerimiz, turşularımız. Arkadaşımız da kek yapmış. Kısırlarımız hazır. Bizim buranın üzüm yaprağı meşhurdur. Bu üzüm yaprağıyla yenir kısır burada. Çok güzel olur. Hepimize afiyet olsun.
Arkadaşlar ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Harika olmuş valla.
Evet.
Burada her şey çok güzel oluyor.
Lezzetli.
Gerçekten evde olsa böyle yemeyiz.
Aynen. Afiyet olsun. Neden? Çünkü birlikte yiyoruz.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Harika.
Allah kıvamını versin.
Amin.
Tamam.